Merhabalar arkadaşlar. Tekrardan mini mini eğitimlere başlıyoruz. Hani bizim bir masamız var, bilenler bilir. Kalıcı makyajın olmazsa olmazları diye. O masamız şöyle. Kalıcı makyajın olmazsa olmazları. Masanın bir ayağı cilt, bir ayağı makyaj, bir ayağı pigmentoloji, diğer ayağı cihaz. Ben bunları sizin için yavaş yavaş videolarla, takip eden videolarla açmaya çalışacağım. Ama şimdi pigmentolojiyi açacağım sizler için. Pigmentoloji çünkü hakikaten olmazsa olmazı kalıcı makyajın. Ve aslında doğru pigmentoloji bilgisinde hocam size doğru döndürelim onu. Şimdi Nilgün hocamdan destek alıyoruz.
Evet.
Turuncularla da pek güzeliz.
Şuradan açayım hocam.
Tamam. Yok yok, şey değil. Pigmentolojiyi yazmaya geçelim.
Hı.
Müsaadenizle
Tamam.
durduralım. Şimdi tekrar. Evet, şimdi pigmentolojinin olmazsa olmazları. Biz hem yazarak hem tartışarak hem konuşarak size olabildiğince kısa ve mini bir video hazırlayacağız. Şuradan notlar almıştım. Şöyle Nilgün hocamın yazısı benden daha güzel.
Bunları temize çekeceğiz şimdi.
Evet, şimdi bunları madde madde açıklayacağız size. Olmazsa olmaz ilk ayak neydi Nilgün hocam?
Cilt bilgisini, cilt bilgisi.
Pigmentolojide.
Yani ilk olmazsa olmazı pigmentlerin oluşumu tabii ki.
Tabii. Önce onunla başlayalım. Bir, olmazsa olmaz ayak masanın pigmentlerin oluşumu.
Tamam.
Yani bileşenleri, içerikleri, partiküllerin inceliği, kalınlığı, içeriğinde ne kadar etanol var, ne kadar gliserin var, renk hangi renkle dönüşür, nasıl dönüşür. Biz bunları cilt bilgisi önemli, cilt alt bilgisi önemli ama bu pigmentoloji videosu
Buraya cilt bilgisi diyeyim hocam. Cilt alt bilgisi diyelim.
diyelim ki cilt alt bilgisi diyoruz ama vücut cilt alt bilgisi var, yüz cilt alt bilgisi var. Ahşap boyayacaksanız ahşap boyamada gene zemin bilgisi var. Bunlar önemli. Alttan gelen renklerin etkilemesi sonucu.
Şurada bir ışık ve gölgemizi koyalım.
Işık ve gölge olmazsa olmazı. Çünkü her renk her ışıkta ve gölgede farklı görüneceği için.
Buraya da kullanılan cihaz ve aparat hakimiyeti diyelim.
Kalıcı makyajsa varsayımımız, evet, cihaz ve aparat önemli. Cihazı nasıl kullanacaksınız? Çünkü cihaz da pigmentinizin görünümünü etkileyecektir. Doğru yanlış kullanımınızı etkileyecektir.
Şimdi biz bunları tek tek uzatmayalım videoyu. Madde madde yazalım. Sonra maddeleri tekrar çekeriz sizin için. Çünkü uzun videolardan biz kendimiz çok sıkılıyoruz. Tek tek maddeleri geçelim. Ama şöyle söyleyeyim. Pigmentolojiyi, yani kalıcı makyajı nasıl bir masa gibi düşünüyorsak pigmentolojiyi de gene bir masanın bir ayağı ama kendi başına bir masa sehpa gibi düşünün. O da içinde ayrılacak. Orada hakimiyet kuramazsanız masanın diğer bütün ayakları, yani kalıcı makyaj masasının bütün ayaklarına vakıf olsanız da yine de bu işi yaptığınızda geri dönüşümlerde mutlaka bir sendelersiniz. Yani siz sendelemezsiniz, müşteri sizi sendeletir. Bu bilgiler çok önemli arkadaşlar. Bakayım.